Hepinize merhabalar arkadaşlar. 2024 yılı Jandarma Sözleşmeli Uzman Erbaş için mülakat çağrısı yapıldı arkadaşlar. Ben şimdi size bu videoda götürülecek belgeler ve uygulanacak sınav aşamaları ile ilgili bilgi vereceğim. Ama lütfen dikkat edin, bu lojistik alt branşı değil arkadaşlar. Diğeri, yani normal jandarma alımı olan alımla ilgili. Lojistik için daha sonra bir video yayınlayacağım. Çünkü onun bazı aşamaları farklı arkadaşlar. O yüzden de alımları ayırmışlar. Eskiden tek alımda ikisini çağırıyorlardı. Artık ikisini ayrı ayrı alım şeklinde yaptılar ve başvuru kılavuzlarını da ayrı ayrı yayınladılar. Aşamaları da farklı olduğu için o ayrı bir videonun konusu. Bu normal jandarma branşındaki ve birkaç tane daha işte bot serdümeni gibi alımların yapıldığı jandarma sözleşmeli uzman erbaşları için geçerli olan videodur. Götürülecek belgeleri ve uygulanacak sınavları detaylı bir şekilde size anlatacağım. Şimdi sizden yapmanızı istediğim iki şey var. Birincisi, mülakat tarihinizi yoruma yazın arkadaşlar. Sizinle aynı tarihte gidecek insanlarla tanışın. İkincisi de en üst yoruma ben bizim Facebook, Telegram ve WhatsApp grubumuzun linkini koyacağım. Onlara katılarak arkadaşlar sizinle aynı dönemde mülakata gidecek kişilerle buluşup konuşabilirsiniz. Şimdi bunları söyledikten sonra geçelim detaylara. Mülakatlar öncelikle Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi Başkanlığı Beytepe, Çankaya, Ankara'da yapılacaktır. 2 gün sürecek arkadaşlar. Birinci gün ön sağlık ve fiziki yetenek değerlendirme testi yapılacak. İkinci gün ise mülakat yapılacak. Birinci günü Cuma'ya denk gelenler ise ikinci gününü pazartesi devam edecek arkadaşlar. Yani Cuma'ya denk gelenler birinci günü biraz şanssız olacak. Ankara'da biraz daha uzun süre geçirecek arkadaşlar. Şimdi gelelim götürülecek belgeler, en önemli kısım. Adaylar seçme sınavlarına giderken bir adet yarım kapaklı karton, plastik dosya götürülmeyecek kesinlikle, yani mümkün olduğu kadar. Dosyanın içine takılı olarak aşağıdaki belgeleri sırasına göre dizmek suretiyle dosyanın ön yüzüne kurşun kalem ile, bakın kurşun kalem ile TC kimlik numarası, adı ve soyadı yazılmış olarak götürecekler. Bu yarım kapaklı karton dosya nedir? Budur arkadaşlar. Gidip kırtasiyede, herhangi bir kırtasiyeden alabilirsiniz. Üzerinize TC kimlik numaranızı yazacaksınız ve adınızı soyadınızı yazacaksınız arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi bunun içerisine sırasıyla şimdi yazdığım evrakları koyacaksınız arkadaşlar. Öncelikle başvuru belgesi. Bunu personel temin sistemi var ya, jandarmanın işte başvuru ekranından falan e-devlet şifrenizle girdiniz. Oradaki zaten personel temin sisteminde yapılan başvuruya ait aday bilgi formunun bilgisayar çıktısı. Bu kolay arkadaşlar. Bunu bulursunuz. Nüfus cüzdanının aslı olacak arkadaşlar yanınızda, yeni çiple.
Ondan sonra nitelik belgesi. Bu halen silah altında bulunan adaylar için geçerli. Yani şu anda askerde olanlar için geçerli arkadaşlar. Yedek subay, yedek astsubay, sözleşmeli erbaş ve er olarak görev yapanlardan müracaat edenler dahil arkadaşlar. Tablo 5'te belirtilen esaslara göre tanzim edilmiş nitelik belgesi. Tablo 5 ne arkadaşlar? Tablo 5 işte bu. Tamam mı? Bunun bir tane çıktısını alıp komutanlarınıza imzalatıp burada fotoğrafınız vesaire her şeyiniz olacak. Bunu onlar kapalı zarfa koyup imzalarlar, size teslim ederler. Kesinlikle açmayacaksınız. Direkt mülakat heyetine vereceksiniz arkadaşlar. Denklik belgesi, lise öğrenimlerini yurt dışında bitirenler için Milli Eğitim Müdürlükleri tarafından onaylanmış denklik belgesinin aslı ve sureti, lisans ve ön lisans için YÖK onaylı denklik belgesinin aslı ve sureti arkadaşlar. Öğrenim durum belgesi, bu yani diploma, E-Devlet çıktısı da onaylı ya da onaylı sureti arkadaşlar. E-Devlet'ten alabilirsiniz direkt. Askerlik hizmetini bitirenler için terhis belgesi, aslı veya askerlik şubesi tarafından onaylı fotokopisi. Bakın buna dikkat edin. Bu terhis belgesini E-Devlet'ten aldığınızda kabul etmiyorlar. Aslını istiyorlar veya askerlik şubesi tarafından onaylı fotokopisi diyorlar arkadaşlar. Buna dikkat edin, tamam mı arkadaşlar? Aslını istiyorlar. Yani E-Devlet'i eskiden kabul ettiklerini özel yazıyorlardı ama benim anladığım kabul etmiyorlar. Adaylar barfix, mekik, uzun atlama ve 400 metre koşu testine katılacaklarından sağlık kuruluşlarından sağlıklı olduğuna dair durum bildirir tek hekim imzalı sağlık raporu belgesi alacaklar. Bu yapılacak sınav tarihi itibariyle son bir ay içerisinde alınmış olan diyor. Tamam mı? Bu eskiden bir haftaydı. Bunu da bir aya çekmişler. Yani son bir ay içerisinde aldığınız rapor geçerli arkadaşlar. Bütün neredeyse aile hekimleri bu işi biliyor arkadaşlar. Gidip herhangi bir aile hekiminizden bunu alabilirsiniz. Bunun örneği de şuna benzer bir şey arkadaşlar. Aile hekimlerinde şuna benzer bir evrak alacaksınız. Fiziki yeterlik testi esnasında yaşanabilecek sağlık problemleriyle ilgili sorumluluk adaya ait olup adaylar tablo 8'deki muvafakat yazısı örneğini imzalayacak ve sınava gelirken getireceklerdir. Bu ne demek? Yani test esnasında bir şey olursa kardeşim kimseden bir şey talep etmeyeceğim gibi bir yazı arkadaşlar. Örneği de işte bu. Tamam mı? Burada okuyabilirsiniz. Sağlık problemi olmadığı kurul yerine bildireceğim hastalığım ve rahatsızlığım bulunmamaktadır gibi bir şey imzalayıp bunu yanınıza götüreceksiniz arkadaşlar. Sözleşmeli erbaş ve erlerden en az 3 yıl görev süresini tamamlamış mütakip sözleşme süreleri içerisinde olanlar, yani 3 yıl bitirip ayrıldıysanız olmuyor arkadaşlar. 3 yıl bitireceksiniz ve mütakip, yani sonraki sözleşmenin de içinde olacaksınız. Tamam mı? Yani yeni sözleşme imzalamış olacaksınız. İçerisinde olanlar birliklerinden alacakları ilk sözleşme belgeleriyle birlikte sınava çağrıldığı gün hala görevde olduğunu gösteren onaylı belgenin aslı ve fotokopisi. Bu belge personel SEV'in sistemine de yüklenecektir demişiz. Bunu zaten öncesinde yüklemiş olmanız gerekiyor arkadaşlar başvuru esnasında. İlk sözleşme başlangıç tarihini gösterir belge getirmeyenler sınava kabul edilmeyecekler. Yani ilk sözleşmenizi bir de onaylı belgenizin aslı ve fotokopisini götüreceksiniz. Bu ikisini unutmayın. E-Devlet uygulamasından alınan kare kodlu SGK yani Sosyal Güvenlik Kurumu hizmet döküm belgesi arkadaşlar. Bu önemli. Şimdi bu götürülecek evrakları anladık herhalde. Bu evrakların dışında eğer varsa böyle aldığınız özel bir sertifika, kurs belgesi vesaire bunlar da yanınızda olsun. Ne olur ne olmaz. Ama onları dosyaya koymayın arkadaşlar. Sınavlar 4 aşamada düzeltiyorum, 3 aşamada icra edilecek. Buraya yanlış anladınız. Her bir aşamada başarılı olan adaylar bir sonraki aşamaya geçebileceklerdir. Birinci aşama ön sağlık muayenesi, ikinci aşama fiziki yeterlik sınavı yani spor testi, üçüncü aşamada mülakat sınavı arkadaşlar. Şimdi size bu aşamalardan biraz bahsedeyim. Ön sağlık muayenesinde uzman erbaş adaylarının en az 167 santim boyunda ve tablo 6'daki Türk Silahlı Kuvvetleri Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı Sağlık Yeteneği Yönetmeliğinde belirtilen ağırlık sınırları arasında olup olmadığı. Bu tablo 6 ne arkadaşlar? Tablo 6 başvuru kılavuzunda şöyle bir tablo var. Buradaki sınırlar içerisinde olacaksınız. Ne demek? Mesela diyelim ki 170 santim boyunda biriyseniz siz en düşük 55 kilo, en yüksek de 75 kilo olabilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? O yüzden bu aralıkta olmanız gerekiyor. Ön sağlık muayenesine devam ediyoruz. Nelere bakılacağına. Düz tabanlığınız var mı? Kundura veya güvercin göğsünüz var mı? Omurgasında şekil bozukluğu ya da renk körlüğü, şaşılık olup olmadı. Tamam, bunlar önemli. Bu renk körlüğü ile alakalı arkadaşlar kanalımızda video var. Onu izleyin mutlaka. Vücut yapısının düzgün, her bakımdan sağlam ve fiziki görüşünün kusursuz olup olmadığı. Vücudun herhangi bir yerinde dikkat çekici ve göz estetiğini bozan cilt hastalığı veya bozukluğu, yara, yanık veya ameliyat izi ve leke bulunup bulunmadığına bakılır. Ön sağlık muayenesinde başarılı olan adaylar fiziki yeterlik yetenek sınavına alınır. Yani ön sağlık muayenesinden geçemezseniz fiziki yeterlik sınavına alınmıyorsunuz. Haliyle onları geçtiniz. Şimdi fiziki yeterlik sınavına giriyorsunuz. Fiziki yeterlik testi tablo 9'da belirtilen kriterlere göre yapılır. Fiziki yeterlik testinin herhangi bir aşamasında barajı geçemeyen adaylar elenir ve mülakat sınavına alınmazlar. Şimdi tablo 9 nasıl bir şey ondan bahsedeyim. Tablo 9 bu işte arkadaşlar. Bu da yine başvuru kılavuzunda var. Bunu biraz inceleyelim sizinle hızlı bir şekilde. Böylelikle bunun ne anlama geldiğini anlarsınız. Şimdi orada 400 metre koşu yapacaksınız. Durarak uzun atlama yapacaksınız. Mekik yapacaksınız ve barfix'te kol çekme yapacaksınız, tamam mı? Şimdi bunlar da minimum değerleri belirlemişler. Mesela 400 metreyi 76 saniye ve üzerinde eğer koşarsanız eleniyorsunuz. Yani minimum 75 saniye, yani en fazla 75 saniyede koşabilirsiniz oraya. Yani daha 75'ten aşağı koşmanız lazım. Yoksa eleniyorsunuz.
Mesela mekiği 33 ve aşağı demiş. Yani 33 ve aşağısını çekerseniz eleniyorsunuz arkadaşlar. Burada zaten daha fazla kaç çekerseniz, ne kadar çekerseniz ne kadar puan alıyorsunuz. Bunun değerleri var arkadaşlar. Bunu biraz incelersiniz. Adaylar yanlarında eşofman, şort ve spor ayakkabısı getirecekler. Fiziki yeterlilik testine katılacak adaylar herhangi bir sağlık kuruluşuna sağlıklı olduğuna dair durum bildirir. Tek hekim imzalı sağlık raporu. Bunu zaten götürülecek evraklarda söylemiştik arkadaşlar. Yapılacak sınav tarihi itibariyle son bir ay içerisinde alınmış olanlar getirilecektir. Bunu zaten söyledik arkadaşlar. Fiziki yeterlilik testinin yapılacağı günde sağlık durumu itibariyle testlere katılamayacak durumda olanlar, bunları da tabii sağlık kuruluşlarından alınan imzalı raporla kanıtlamaları gerekiyor. Adaylar dilekçe ve raporları ile önceden müracaat etmeleri durumunda sınav takvimi içerisinde başka bir günde sınava alınıp alınmayacakları hususu değerlendirilecektir. Yani eğer kendinizi iyi hissetmiyorsanız, özel bir şey olmuştur, bir kaza gibi bir şey vesaire, bunu sağlık kurulundan bir rapor alacaksınız. Dilekçenizle beraber başvuracaksınız. Diyeceksiniz ki ben şu anda kendimi işte kötü hissediyorum ya da şöyle bir rahatsızlığım var. Ondan sonra onlar da değerlendirecek. Evet, bu olur olmaz diye size başka bir gün ya verecekler ya vermeyecekler. Bu o zaman belli olacak sizin başvurunuzdan sonra. Şimdi gelelim mülakat sınavına. Bu FSY falan da fiziki yeterlilik testini vesaire de geçtikten sonra mülakata gireceksiniz arkadaşlar. Mülakat ikinci günde yapılıyor. Mülakatta adayın genel görünüm, tavır ve hareketi, anlama ve anlatma yeteneği, ses tonu ve konuşma, kendine güveni ve askerliğe uygunluğu gibi hususlar gözlenerek elde edilen bilgiler mülakat komisyonunca değerlendirilecektir. Sınav, mülakat komisyonu ile aday arasında yüz yüze sözlü iletişim şeklinde soru cevap yöntemi uygulanarak gerçekleştirilir. Mülakat sınavı 15 puan üzerinden değerlendirilir. Mülakat sınavında 10 ve üzeri puan alan adaylar başarılı olarak kabul edilir, değerlendirilir arkadaşlar. Şimdi fiziki yeterlilik ve mülakat sınavları için tam not 50 puandır. Fiziki yeterlilik testi 35 puan. Bunun 400 metre koşu 15'i, 15 puanını, uzun atlama 5 puanını, mekik 5 puanını, barfix'te 10 puanını oluşturuyor. Mülakat sınavı ise 15 puan üzerinden değerlendirilir. Yani ne demek istedik? Fiziki yeterlilik 35, mülakat 15 puan. Tamam mı arkadaşlar? Yani değerlendirme kriteri bu. Şimdi bunu anladık. Devam ediyoruz. Fiziki yeterlilik ve mülakat sınavları not toplamının en az 29 puan olması lazımdır. 50 üzerinden en az 29 olmalı yani. 29 puandan daha düşük puan alan adaylar başarı sıralamasına alınmazlar. Adayların değerlendirilmesi ise şu şekilde oluyor. KPSS puanının %50'si artı fiziki yeterlilik testi artı mülakat notu toplamı ile belirlenen başarı notuna göre yapılacaktır. Başarı notu 55 ve daha yukarı olanlar başarılı sayılır ve yüksek puan alandan başlamak suretiyle kontenjan içine girenler tespit edilir diye arkadaşlar başarının nasıl sıralanacağını açıklamışlar. Sınavlar sonucunda başarı notu doğrultusunda asıl, yedek ve kontenjana giremeyenler olmak üzere ayrı ayrı sınav sonuçları düzenlenir. Asıl aday sayısı kadar yedek aday listesi en yüksek puandan başlanarak belirlenir. Tamam mı arkadaşlar? Bunu anladık sanırım.
Şimdi bizim internet sitemiz askeribirlikler.com arkadaşlar. Tüm hesaplarımıza Linktree Askeri Birlikler'den ulaşabilirsiniz. Telegram'da askeri personel yazarsanız bizim bütün, bütün gruplarımızı bulabilirsiniz. Sorularınızı yorumda sormayı unutmayın. Bu videoyu da beğenip paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.